Selam. Bugün on beş Ocak. Ee, gene bir saat dokuzda beraberiz bakalım. FIFA bugün bize neler getirmiş. Hep FIFA diyorum. E A F C demediğim için banlanacak mıyım acaba yakında? Bilmiyorum, göreceğiz. Bugün de çok bir şey beklemiyoruz ama yarın bu kartlar paketlerden çıkınca asıl ne olacak, ne gelecek daha bir şey yok. Bu üçüncü bir takım var mıdır sanmıyorum ama herhalde haftaya şey, yani haftaya değil, yarına şeyi başlatırlar. Yılın takımı öncesi şey oluyor. Paket kasma evresi oluyor. Öyle bir şey başlatabilirler. Aa, bugün özel şey gelmiş. Yayında ülke mi ne söylüyorlar. O ülkeyle üç tane ayak içi gol atma şeyi gelmiş. Yani ödülü çok iyi değil. Çok özenilecek bir şey değil açıkçası. Evet, burada yayını izlemenin ödülleri var. Bugün yayın. O yüzden bu videoyu ben yaparken yayın açısında var. İlgileniyorsanız açın. Ödülü çok cezbetmiyor beni de. O yüzden çok öneremeyeceğim açıkçası. Burada da bir şey yok. Milestones'da bir şey var mı? Yok. Ödüllerde, görevlerde hiçbir şey yok. Evolutions. Evet, asıl ilgilendiğimiz kısım bu vardı dün. Bunlar vardı dün. Weak Foot Training vardı. Burada da yeni bir şey yok. Aynı dünküyle. Tamam. Challenge'lar. Um, aynı. Gavi, Lloris, Alisson, Maldini. Aynı aynı daily'ler yapmayı unutmayın. <laughs> Aha. Bu neymiş? doksan iki nadir oyuncu paketi. dört nadir yedi oyuncu mu? Ee, yani bir şey çıkacağı yok bundan da. dört nadir öyle mi? Hadi yapıverelim bir tanesi için. Gerçi yok yani yapın, açmak zorunda değilsiniz de. Yani hep player pick istiyoruz. Bunlar ısrarla vermiyorlar player pick'i ya. Bunlar kötü. Şey iyi ama. Yani player pick hani kopya çıkınca da üstüne açılabildiği için paketten çok daha iyi. Verin işte bize seksen artı oyuncu seçimini. Onu bir sürü yapalım yılın takımına kadar. Aa, bu da yeni. seksen beş iki oyuncu için. Uh, yani bu hep bana kötü veriyor. O yüzden öneremeyeceğim açıkçası. Ya bununla haftanın takım oyuncusu piki yapsanız daha iyi gibi. Şunu yapsanız daha iyi bence. Bilmiyorum yani. Kumar denemek istiyorsanız alın. Veya çok kopya oyuncunuz varsa yaparsınız herhalde.
Burada yeni bir şey yok. Bu Pulisic şey mi ya? Bu Evolution'a giren bu mu yoksa Gold kartı mı? Male'nin o Trivela veren gelişimine bir tane Pulisic çok iyi oluyormuş da ona bir bakmam lazım. Bayağı iyi. O, o mu değil mi? Burada da upgrade'ler gelmiş bugün ama istediğimiz upgrade'ler değil maalesef. Bir türlü vermiyorlar onları. Yani şeyi istiyoruz işte. Piki versin. Pik yapalım bir sürü. Onlar en azından promo kartları falan da çıkabiliyor ama bunlardan çıkmıyor. Çok şey düşük ihtimal. Burada da yeni bir şey yok. Biriktirdiğim paketler. Ha, şu seksen iki burada bir yerdeyse açıvereyim. Hazır videodayken. Değil. Geride kalmış. Tamam. Bugün pek bir şey yok. Asıl yarın şunlar, şu promo kartları paketlerden gidecek. Bakalım ne gelecek veya gelecek mi? Ona bakarız. Şimdilik iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Unuttuğum bir şey yoktur diye umuyorum. Hadi bakalım.